HYANA 12 HYANA 12 Afren ve X4 Twitch Prime'la abone olmuşlar. İnşallah adlarınızı doğru okumuşumdur. Daim olsun aboneliğiniz inşallah efendim. Hoş geldiniz aramıza. Sağ olun, var olun. Alper 3 TL yollamış. Anna ablam bu bir video yaptım. Kısa izlersen sevinirim demiş. Kenara açtım arkadaşlar. Yayın sonunda bakıyorum onlara. Biliyorsunuz ki please doğru okuyor. Tamam. HYANA 12. HYANA 12. Doğru mu okudum acaba? X-Force 3 hoş geldin.
Aleyküm selam kardeşim, hoş geldin. Buyur baba. Var abi. Al abi. Al sana önce abi. Kralına da var önce. En iyisi abi. Al abi. Bu da onun dişisi kardeşim. Sana 250'ye kardeşim benim. Abi sana 200. Olur abime. Al abi. Ver önce abi garantili. Abi Azeri mekanından alayım. Kralına da veririm ben. Hayırlı uğurlu olsun baba. Allah
Niye bağırıyorsun ya? <laughs> Mükemmel bir video ile karşınızdayız arkadaşlar.
Da veririm ben. Hayırlı uğurlu olsun baba. Allah
Babası böyle diyecekler artı bir. <laughs>
Adem, orucunu açarken dua okuyor musun?
Evet.
Hangi duayı okuyorsun?
Yemek duasını.
Bize de okur musun?
Okurum.
Hadi oku.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İhdinas sıratel lezine en'amte kul huvallahu ehad. Allahu salatu ve la ilahe.
Nasip ederse bak şu anda polis arkadaşlar çay da bize ikram ettiler.
Gidiyor, gidiyor.
Çaylarını da içiyoruz. Allah çok şükür devletimize zaval vermesin. Bak bize hem ceza kesiyorlar hem de çay veriyorlar. Ne kadar güzel bir şey değil mi? Oh! 90 bin lira herhalde bir ceza yazdılar.
90 TL yani.
90 TL. İşte şu anda araç garaja çekilecek işte otoparka.
Abi insanlar neyin kafasını yaşıyorlar ya? <laughs> Ne kadar da güzel, aynen. <laughs>
Faruk.
Ay beni böyle şeyler çok korkutuyor ya.
Vallahi çok korkuyorum böyle şeylerden görünce bile. Sanki böyle hiç gerçeklik gibi değil ya. Ya sonuçta ne bileyim ya. Ya üzülüyorum, çok üzülüyorum. Neyse.
Kavga ediyor, birbirlerine girdiler.
Çok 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 üzülüyorum. Sonuçta orada insanlar kendi canlarını riske atıyorlar ve bu bilmiyorum beni çok etkileyen bir şey. Şey alamıyorum.
Acayip. Koş koş koş, acayip girdiler birbirlerine. Ya yürü git bir kahve iç komşunla sal ya.
Ay inanılmaz. Abi gerçekten insanlar ne yaşıyorlar ya?
Barış, biz senin
<laughs> Cidden çok merak ediyorum. Bu neyin kafası ya?
yapmamana sinir olmuyoruz. Anlıyor musun Barış? Barış yapmamanı bize söylemek zorunda değilsin. Gelip tembel olduğunu da söylemek zorunda değilsin. Burası sınıf grubu. Bana ne sen tembelsen? Bana ne?
Sen tembelsen.
Git kendin bir kelimeyi yazmayı dene. Kaç saniye olduğunu ölç ve ona göre hesapla. Ne kadar salak salak davranıyorsun ya. Bir saattir kafayı yiyorum burada ya. Senin aptallığına ben dayanamıyorum. Sen nasıl dayanıyorsun?
<laughs> Senin aptallığına ben nasıl ben dayanamıyorum. Sen nasıl dayanıyorsun? <laughs>
Eşimle, eşimin düğününde tanıştım. Ben
Görmüştüm hatırlıyorum.
Bana
Videonun başından beri bir tanesi işte kafasız bebeklerle dans ediyor. Bir tanesi maymun taklidi yapıyor. Abuk subuk sesler çıkarıyor. <laughs> Ben delireceğim gerçekten. Benim kafa gidiyor yani. <laughs> Yani ne bu bilmiyorum gerçekten. <laughs> Deniz sigara yak. <laughs> Deniz sigara ne demek mi? <laughs> Ülkede normal mi kaldık? <laughs> Harbiden ya. Düşüyordum az daha. Abi sen civcivsin ya. Civcivsin. Arabanın üzerinde bir civciv olarak ne işin var ya? Lütfen ya.
Göz oturuyor ya. Ben Semih'im böyle yapıyor.
Ne alaka ya? Ben kıza bakmam abi.
Semih abi
Kıza bakmadım.
Seni Kur'an çarpsın ki boğarım.
ayıptır.
Kıza bakmadım lan.
O gözüne seni çatal sokarım. Çatal, çatal sokarım.
Kıza bakmadım arkadaşlar.
Yürü kalkın gidiyoruz.
<laughs>
Pokemon'ların kaç tanesi Karadenizlidir?
Kaç tanesi?
Pikachu.
Berbat.
Senin gibi
Berbat yani berbat.
sapıklar yüzünden koca bulamayıp evde kalıyoruz.
Sende bu surat varken evde değil odada bile kalır.
No dribble, I put 200.
Ne? <laughs> Ne? Yazık ya.
Arkadaş bu ne gaflettir, biz burada titriye titriye ölüyoruz, sen ne söylüyorsun ya? Ya oğlum durumumuz tehlikede diyorum, niye anlamıyorsunuz saf şerefsizler?
<laughs>
Hayırdır?
Ya beraber ye.
Gel beraber yiyek diyor ya bir de.
Normalde yasak. İçeride yedirmiyorlar mı beyefendi?
İçeride de yasak.
Nasıl yasak?
İçeri gireyim yasak, dışarı çıkayım yasak, ne diyeyim arkadaş ben bunu?
<laughs> Ya bu çok iyi.
Beyefendi yasak, burada da yasak. Siz uyarmadınız mı arkadaşı?
Uyardık ama içeride oturma kesin yasak olduğu için dedi bir nefesleneyim dedi.
<laughs> Nefesleneyim. <laughs> Lan ben de yiyeceğim. İçeride yasak, dışarıda yasak. <laughs> Ay, ay çok iyi ya. <laughs> Ay Allah'ım ya.
Herkese hayırlı işler. Bu bizim
Siz şey biliyor musunuz? Adamlar AVM'lerde şu an <laughs> yalan da bulamadı aynen. AVM'lerde şu an şeyler açık. Bu işte yani açıkmış daha doğrusu. Burger King'tir şudur budur falan, sadece masaları çekmişler. Biliyor musunuz? Çok mu komik? Ya o bir şey anlatıyorum ya. Masaları çekmişler sadece, yemek yerleri. Aynen. İnsanlar da masa olmadıkları için yerlere çömmüşler hepsi. Mükemmel bir şey anlatmışım gibi tepki verin şimdi. Komik değil zaten. Mükemmel bir şey anlatmışım gibi tepki verin şimdi. Ya. Ya inanabiliyor musunuz? Ya. Bir daha beni susturmayın, size böyle güzel bilgiler veriyorum işte, şaşırırsınız böyle. Helal be Anna Deniz'e. <laughs> Helal, eyvallah. Eyvallah chat. Eyvallah. <laughs> Tamam ben videoya devam edeyim, siz şaşırmaya. <laughs>
elektrikçinin arabası. Çalıştır arkadaş arabayı. Bak nasıl? Elektrikçi işte böyle olacak bak.
Chat tamam, videomuza dönelim. Abartmayın. Videomuza dönelim. Anlatırım arada size böyle şeyler. Bir dahakine oraya saklarsınız.
Herkes
Dik duruşun olsun. Jöle gibi adamsın. Her tarafın böyle oynuyor.
Ya benim izlediğim videoları çekmeden korkmadım. <laughs>
Bu kadar
<laughs>
Beyaz beyaz beyaz.
Abi ne izledim ben ya? Gerçekten ben ne izledim ya?
Beyaz beyaz beyaz.
İnekler ne içer?
Ot.
Abi benim param o. Al. Benim param benim.
Neredesin?
Buradayım.
Benim parası düşmüş buraya.
Benim param. Benim. Benim benim. Benim.
Hay Allah, ben de düşürmüş parasını buraya.
Çok iyi.
Bizim sayemizde ekmek yiyorsun, karaktersiz ekmeğini verenleriz.
Yeme.
Bak.
Seyretme lan. Seyretme dana.
<laughs> Seyretme dana. Ya bundan sonra ben de bana kötü şeyler yazanlara öyle diyeceğim. Tamam, bunu tuttum. Seyretme. Ya komik mi yazmayın? Çok moralim bozuyor. Tam bir şey söyledikten sonra sağa döndüğümde komik mi görünce aşırı moralim bozuluyor ya. Anlatamam ya. Deliriyorum ya. Tam bir şey anlatacağım. Keyfim şey böyle. Tam dönüyorum komik mi yazıyor ya. Kafayı yiyorum. Allah Allah. Bir yudum su alayım bari de sakinleşeyim. Şiko baba arıyor.
Kim arıyorsun amına koy?
Ne la? Sana ne? La.
Bu ne ya?
Derol 3 TL göndermiş. Abi rüyamda orospu çocuğunun önde gideniydim. Sen de yanımda bayrak sallıyordun. Tersi çıkarmış. Tersi çıkarmış.
Ne? Yani sen orospu çocuğu olacaksın, o mu bayrak sallayacaksın?
Ya. Ya bugün yayında ne kadar çok küfür edildi böyle.
Seviyorum seni deli ya. Manyak. Salak. Şerefsiz. Lan kahpe. Piç. Orospu nasıl konuşuyor?
Ya Allah Allah, bu ne ya?
Babaları gelsin. Anca 2,5 milyondur gidere gider içer.
Güvenliği çağırın. Bruh, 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 bruh.
Avrupa'daki en büyük ülke Almanya, İngiltere olabilir.
Yüz ölçümü olarak?
Yüz ölçümünü bilmem oğlum, ölçmedim ki ama.
Berbat.
%0,88 faizle Kemerday 23 Kemer.
Ne oluyor orada? Aa.
Lan şerefsiz çocuğu ya. Şerefsiz.
Aa, inanamıyorum.
Ne oldu dayı? Ne yaptı?
Orospu çocuğu vurdu kaçtı. Plakayı aldın mı sen?
Aldım plakayı, kamerayı da çektim.
Abi sana zahmet, benim araba geride kaldı. Beni atsana.
Gel.
Abi ışıklarda bıraktım ben.
Abi bu gerçekten inanılmaz. Bu videoyu izlemiştim ama böyle olduğunu